Hepinize merhabalar arkadaşlar. D K Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bir video dört oyun videosu yapmamıştık arkadaşlar. İlk oyunumuz slime yapma olarak başlıyor. Slime'ı çok seviyoruz. Yapışkanı koyuyoruz diyor. Ondan sonra tıraş köpüğü koyuyoruz diyor. Ve sabun koyuyoruz diyor. Ve bir şey daha bu. Bunu bilmiyorum. Bir kaşık istiyor. El sabunu bu da. Diğeri başka sabundu herhalde. Şampuan mıydı bilmiyorum. Bayağı losyon, el losyonu. Ben bunların kullanıldığını bilmiyordum slime <laughs> yaparken. Evet, şimdi her şeyi karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, şimdi gerçek slime'a dönüştürmek için bu aktive edici maddeyi de koyduktan sonra yoğuruyoruz ve gerçekten bir slime oldu. Şimdi bunu dekore edeceğiz arkadaşlar. Ben slime'ımı net bir şekilde unicorn desen yapmak isterim. Evet, çok güzel oldu. Burada amacımız bardağın boş tarafını görmek değil, bardağın dolu tarafını görmek. Buraya kalemle bir çizgi çiziyorum. Evet. Böylece bardağımız su doluyor. Ve su dolunca çok mutlu oluyor. Evet. Güzel. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Çiziyorum arkadaşlar. Aa! <laughs> Neyse. <laughs> Oyunun bu bölümü biraz daha şeyler içinmiş. Neyse. Vay benim yapacağım <laughs> ya ya. Ben çizmeyeyim bence. Ee, ben çizmeyi bırakıyorum. Ver suyu kaptan, suyu ver. Mutsuz mutsuz kurudu burada bardak. Ne yapayım bardağın? Arkadaş dolu tarafını boş tarafını baştan baştan. İyi bari az çok doldu şuradan ya. <laughs> Üzüldüm gerçekten. Ha. Bu zaten bu su her türlü buraya akacak. Bizim amacımız buradan buraya şöyle bir, Allah da beni bildiği gibi etsin. Bütün su boşa gitti. Allah beni bildiği gibi etsin. Pi. Baştan baştan. Baştan baştan. Bu daha sağlam oldu gibi. Evet evet, devam et. Doldurursun sen orayı. Ben bu oyunu sanki böyle bir sınırında yani yapabilecekmişim gibi. Oraya da bir şey çizemiyor muyuz? Oraya da dengeleyecek bir şey çizsek. Ya dolduramadım bardağı ya. Ya çok sinirlendim şu an. O zaman şöyle alıyorum. Hayır. Yes, işte bu. Bence şu an doldururuz bu bardağı. <laughs> Bardak tıkandı. Pii.
Dördüncü bölümde geçen tek noob, geçemeyen tek noob benimdir herhalde. Derken bir bölüm daha geçtim şu anda. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Evet, burada bir üçgen sorusu var. <laughs> Su her şekilde eşit dağılacaksa o zaman şöyle yapacağız. Buradan böyle bırakacağız. Yes! Beşinci bölüm kolaydı. Bu sonra yamuk akıyor bu. Ama bunu böyle yapalım. Bardak gitti. <laughs> Yok, bardak haricinde su her yere geldi. Bence böyle daha mantıklı oldu. Bardak gitti gidecek. Neyse ki mutlu oldu. <laughs> Şirin bardak seni. Ha, o zaman bunu böyle almamız lazım. Ki su dolsun. Yes. Acaba kaç bölüm var ya? Şu an bardak gitti. Aman be bardak. <laughs> Aman be. Bunda da umutlarım gitti. Bir fizik kurallarıyla çok uygun yani. Uy- gidiyor yani. Hiç hoş değil o yüzden. <laughs> Şimdi bu yuvarlağı bu hattı tutturmak için kullanacağız ama oradan fırlayıp gidecek. Buna üç damla bir şey kalacak. Böyle olmaz. O zaman şöyle bir şey alsak. Böyle şöyle bir şey daha alsak. Bardak tıkandı ya. Bardak tıkanmasaydı her şey güzeldi. Ama bardak tıkandı an biraz hoş olmadı. Şöyle bir şey alalım. Oha, bardağı, <laughs> bardağı devirdim. Bardağı ben en iyisi alayım. Buradan götüreyim bir yerlere. Bak tam dolacak, böyle bir yarısı boş yarısı dolu da değil yani. İyi dolacak. Dolamıyor. Önünü kesiyorlar. Böyle bırakayım, oradan aksın gitsin o. Aksın gitsin kötülükler. Olmadı mı? Bu da mı olmadı? Böyle bırakacağım artık. Aa, başardım vallahi başardım. <laughs> Yaşasın. Aa, bardak burada ortada çok mutsuz. Ne yapalım sana? Şöyle yapalım. Ha, ba, bardak gitti. Biraz yamuk olacak ama. Oley. Yaptık yaptık. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Hmm, bunu burada tutmak için şöyle bir şey yapsak. Püf, bardak gitti. Bardağın üstünü yamuk. Bardağı koruyun. <laughs> Bardaktan çıkmış yangın. O zaman kare defterin yararını kullanacağız. Evet. O defterlerin çizgileri boşu boşuna yok çünkü. Burada da bunu ayakta tutmak için yine aynı taktiği yapacağız. Şu karelerden, karelerden gidip buradan böyle, buradan da böyle yapacağız ki bardağı hep dolu tarafıyla görelim. Evet, yanlış duymadınız. Buna ne yapacağım ben bunu? Nasıl havada tutacağım acaba?
<laughs> Hayallerim gibi gitti. Neye bağlayayım ben bunu? <clears throat> Neye ama yani neyden destek alacağım ki? Buradan da bunu asayım bari. Ay yemin ediyorum çözdüm. Yemin ediyorum beş yüz I Q. Kendime şu an bir beş yüz I Q fazladan verdim. O etti yedi yüz I Q. Buradan bunu kanca gibi astıracağız. Bu böyle gelecek. Böyle gelecek. Da böyle çanta gibi kalsın burada. Aa, çok güzel oldu. Çok sevindim. Son olarak bunu deneyeceğim. Burada yine fizik kurallarını baz alıyoruz arkadaşlar. Ha. <laughs> Ama benim aldığım gibi almayın. Bıçak imana gelecek şimdi. <laughs> Evet. Kaç daha level kaç? Ha, yukarıdaki kırmızı halkayı tamamlamam gerektiğini öğrenmem biraz vakit almış oldu. Burada titretiyorum. Aynen. Seviye üçü de geç. Aa, muz dilimliyor. Bu nasıl bir muz ya? Bu ithal muz herhalde. <laughs> Bu bayağı kayık. Bunda elli sekiz. Bence bunu da bir sonraki yarıladım şu anda. Şu anda yarıladım. Ve bir sonraki bölümlerde ne gelecek onu çok merak ediyorum. Normalde bu telefonda da oynanabiliyor. Ama tabii mouse'la bilgisayarda oynamak daha kolay. Öyle yani. Uzman Duygu konuşuyor. <laughs> Uzmanınız olarak konuşuyorum. Titrettim bıçağı yine. Öyle. Kolay değil arkadaşlar. Kolay değil. <clears throat> Hop, hem muz hem ekmek. Ya ekmek arası muz yapacağım size şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar yine çat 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 çat. Yalnız niye yeşil yeşil şeyler fışkırıyor ki ben anlamadım yani. Muz dilimliyorum, içinden yeşil yeşil bir şeyler fışkırıyor. Ekmek dilimliyorum, yine yeşil fışkırıyor. Bu ne ya? Bu ne böyle? Bence bunda değil de bir sonrakinde bitiririm. Bunda bu kadar titretebildim. yüz otuz üç oldu. yüz elli olunca <laughs> bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Evet. <laughs> Ve bastık gaz arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi. Görüyorsunuz ki sağdaki şoför benim. Mavi bir tişörtüm var. Duraktaki yolcularımızı alıyoruz. Buyurun. İndi bindi almıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Devam edelim. Acaba shift'e basarsam çılgınlar gibi hızlanır mıyım? İki yolcum var şu anda. Şeridimden çıkmamaya çalışıyorum ama yol bozuk yani. Yolda şerit yok gibi. Ya gittik, benimle aynı hizada gidiyor şeritler. Neyse. Bir sonraki durağımız nedense sol tarafta olmayı tercih etmiş. <laughs> Bunu mantık olarak dönerken... Allah! Dur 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 dur. Ay geri gitme vardır umarım.
Acaba yolculara ezinebiliyor muyum? Yok, bindiler. Dört yol. Dört yolcumuz var. Yok mu arttıran? Cevizli bağ, cevizli bağ, cevizli bağ. Beylikdüzü, Beylikdüzü, Beylikdüzü. Devam. Burası Bakırköy gibi. Ha, sağa mı gidecektik acaba? Acaba gidecek miydik ki sağa biz? <laughs> Burası çok şey yolu olmaya başladı. Köy yolu olmaya başladı. Şehirden uzaklaşıyor muyum acaba? Otların içinden gidebilir miyim? Orada durak... Allah! <laughs> Ya! Yıkılmadım ama ayakta da değilim derken yeşil yeşil otları attıra attıra gidiyoruz arkadaşlar. Durağı gördüm bak. Benim gibi şoför bulamazsınız. Baktım yanlış yoldayım hemen. Ya benim yolcumun kazanacağı her dakika benim için kârdır. Ben bu e, şeyle çalışıyorum. Prensiple çalışıyorum kesinlikle. Biraz durağı ıskalamış olabiliriz. Bir dakika, böyle şekilli bir giriş yapmak istedim. Belki Beylikdüzü'ne gitmeyecek insan bile binsin istiyorum buna. Bu, bu deneyimi yaşasın yani arkadaşlar. Benimle bu deneyimi yaşasın. Hep alıyorum yolcu. Hiç bırakmıyorum yani. <laughs> Bir binen çok memnun. Bir daha inmiyor. Çetrefilli bir yola geldik şimdi. Evet. Durak yok, bir şey yok. Git git bitmiyor ya. Yolda bir yeşillenmeye başladı. Ne oluyor? Dünyanın sonu mu geliyor burada? Birazcık tabii şey oyunu olduğu için, browser oyunu olarak geçtiği için durak. Ya her gün de benim rotam değişiyor. <laughs> Ya yolcular çok... Birisi arkada osuruyor mu acaba? Yeşil dumanlar çıkıyor otobüsten çünkü ne zaman düşsem bir gaz sıkışması mı oluyor acaba? Evet, bir durak daha gördüm. Hmm. Yolcuları trollesem mi, trollemesem mi? Bence burada da durak vardır ya. Aa. Yoldan çıktık. Biz yoldan çıktık ama siz yoldan çıkmayın arkadaşlar, olur mu? Sağda ben durak gördüm. Bir sonraki durak. Next station is the permanent station. Yalnız iki teker üstünde ne dönüp şekiller yapıyorum. Ama ben, ben yolcu olsam inmek istemezdim. Gerçekten yolcu olsam hiç inmek istemezdim. Bütün gün oturur turlardım. İki teker üstüne gidiyoruz otobüste ya. Utanmasak takla atacağız yani. İşte ben de böyle bir şoförüm arkadaşlar. Bakın artık teker üstüne de gitmiyoruz, gidemiyoruz. Ama durun, yıkılmadık, ayaktayız. Yani bu yolculuk aslında bir otobüs yolculuğundan çok daha fazlası. Bu yolculuk içimize de bir yolculuk bu otobüsle. Bu hatla beraber içimize de yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Yıkılsak bile ayağa kalkıyoruz. Çünkü yolcu biniyor, dokuz yolcu oldu artık. Biz inseler mi ne? <laughs> Bir gitseniz mi acaba, kovacağım şimdi. Korona var zaten, kapasite tam kapasite alamıyorum. Aa yeter, benim de bir kapasitem var ya. Benim de bir şoför kapasitem var. Kaç? üç kişi daha biniyor. Hey.
Çüş. <laughs> Bilmeyin artık. Ya tüküreyim şunları sağda müsait bir yerde yeter. Allah Allah. <laughs> Aa, insan sayısı artmaya başladı şu an. Sosyal mesafemizi koruyalım arkada lütfen. Lütfen. Lütfen bakın ayrılın diye şöyle bir takla atıyorum ufaktan. Kapıyı da trollemeyelim. İndirmiyorum ben. Hep bindiriyorum. <laughs> Bir de biraz sağ teker üstlerinde şey yapalım. Devrilelim. İleride, çok çok ileride orada bir durak var uzakta. O durak işte yolcularımın <laughs> ineceği duraktır kesinlikle. Ay, aa, aa, ağacın içinden geçiyorum. Ben artık başka bir boyuttayım. <clears throat> Otobüsü zıplattım. Evet, bakalım ağaçların içinden geçebiliyor muyuz? Evet, çok güzel. Aa, çok değişik doldurdum, yaşasın. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve D K Gaming kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.